Volkan Bey merhaba.
Merhabalar.
Sizi ve kurumunuzu tanıyabilir miyiz? Günümüze gelene kadar nasıl bir süreç yaşadınız?
Volkan Dikmen ismim, makine mühendisiyim. 20 yıl önce firmamızı iki mühendis olarak kurduk. Bir mühendislik firması hedefliyorduk. O dönem ben akustikle ilgili eğitimler almıştım ve Türkiye'de akustik danışmanlık yapmak istiyorduk. İnşaat sektörü çok gelişiyordu. Sonrasında firma akustik titreşim ve deprem konusuna evrildi. Çünkü üçü birbiriyle çok ilintili. Birini çözerken diğerini de çözmeniz gerekiyor. Mühendislik firmamızı genişlettik bu anlamda. Kalabalık bir grup haline geldik. Dünyada da inşaat sektöründeki gelişmeleri de çok takip ediyorduk. Türk müteahhitler yurt dışında işler yapıyordu. Onların peşinden gidip biz de oralarda işler yapıyorduk. İnşaat sektöründe özellikle çevreyle ilintili LEED BREEAM gibi sertifikalar alınmaya başladığını gördük. Yeşil binalara ilgi çok vardı. Ben de çok meraklı bir çocuktum aslında. Küçüklükten beri bir sürü planım da vardı hayata dair. Sonrasında bir şeyler geliştirip hem dünyaya hem çevreye hem de firmamıza, ülkemize nasıl faydalı olabiliriz diye düşünüp bir Ar-Ge departmanı kurduk. İki patent aldık, iki faydalı model, bir tasarım tescil ve 8 yıl önce de bir üretime başladık. Atıklardan bir yalıtım malzemesi üretmeye başladık. Patentli bir ürün. Atık boru izolasyonlarından. Firma şu anda 48 kişiye geldi. Hem yurt içi hem yurt dışında faaliyet gösteriyoruz. Ürünlerimizi oralara pazarlamaya çalışıyoruz. Böyle yani genel olarak özetleyebilirsem.
Teşekkür ederim. ODS Consulting Group hizmetleri size bu alanda neler kattı? İhracat danışmanlığında ne gibi desteklerden faydalandınız?
İki kişi başlayıp yola çıktığınızda her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor. Birçok departman kuruyorsunuz. İşte satış, Ar-Ge, pazarlama, ithalat, ihracat. Her şeyi bir arada yapmak çok zor ve o kadar eleman istihdam edip bunu sürdürülebilir hale getirmek de çok zor. Onun için gidebileceğiniz yerler sınırlı oluyor. Ama yalnızca burada üretip burada sattığınızda da büyümeniz yeterli derecede olmadığı için biz ihracatta ilk denemelerde çok az yere ulaşabilmiştik. Başlamıştık ihracat yapmaya ama küçük küçük gidiyordu. Bir süredir ODS ile çalışıyoruz. Onlarla çok hızlı bir ilerleme kaydettik ve dünyanın her noktasına, Vietnam'dan Avustralya'ya, Amerika'ya, her yere onlarla beraber Rahatlıkla ulaşabileceğimizi gördük. Daha odaklanmış bir grup. İş bölümü çok iyi içlerinde ve biri firmaya ulaşırken biri internetten takip edebiliyor. Yani bizim 4-5 kişiyle yapabileceğimiz bir şeyi aslında tek başına bir firma ve altyapısı olan bir firma çözebiliyor. Biz onu outsource edip çok da faydalı olduğunu düşündük açıkçası. İhracat danışmanlığı bizim yani 5 kıtaya ulaşmamızı sağlıyor aslında ODS. Bizim tek başımıza yapamayacağımız şeyi bir firma aracılığıyla outsource ederek çok hızlı yapabilmemize imkan verdi. Hibeleri sormuştunuz. Yani biz Türkiye'de bazı destekler var. Birçoğundan yararlanmaya çalışıyoruz. Bunlar ihracatla ilgili olabiliyor, Ar-Ge ile ilgili olabiliyor. Birçok destekten yararlanıyoruz ama ODS'den aldığımız hizmetin en büyük faydası çok noktaya sürdürülebilir bir ulaşım sağlamak diye özetleyebilirim.
Teşekkür ederiz. Kurumunuza dair gelecek planlarınız ve 2025-2030 yol haritasından bahsedebilir misiniz?
Kurumumuz ilk yola çıkışından itibaren ve dünyadaki gelişmeleri de takip ettiğimizde sürdürülebilir bir dünya hedefi doğrultusunda ilerliyor ve atıklardan üretim yapma hedefimiz var. Yani ürettiğimiz her şeyi atıktan üretmeye çalışıyoruz. Akustik titreşim ve deprem konusunda inşaat sektöründe hizmet veriyoruz ama inşaat sektörü dışında demir yolları, havacılık, ulaşım birçok sektörde de benzer malzemeler kullanılabiliyor. Ayrıca bir deprem gerçeği var ülkemizin. Ülkemizde daha güvenli ve konforlu yapılarda sürdürülebilir bir hayat sağlanabileceğini düşünüyoruz. O bilgi birikimi, o mühendislik altyapısı var ülkemizde birçok firmada. Hatta dünyada da faaliyet gösteriyorlar. Ülkemizde bunu sağlayıp ürettiğimiz ürünleri de yurt dışında bir marka değerinin yükselmiş hale gelmesini istiyoruz. DKM markasının her yerde bilinir olmasını istiyoruz açıkçası. O anlamda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sektörünüze dair 2023 yılı beklentilerinizi paylaşabilir misiniz?
Özellikle her dönem ülkemizde farklı alanlarda yatırım oluyor inşaatta. İnşaat bildiğiniz gibi lokomotif sektör. 2023'te de deprem sonrasında deprem bölgesinde birçok konut yapılacak. Onun haricinde otel, hastane, okul gibi yatırımlar olacak. Ben seçim sonrasında da aslında dışarıdan da yatırımın geleceğini düşünüyorum. Türkiye'de inşaat sektörü büyümeye devam ediyor. Dünyada da gittiğimiz ODS ile gördüğümüz yerlerde yani birçok ülkede inşaat sektörünün gittikçe geliştiğini görüyoruz. Ben iyi bir sene bekliyorum 2023'te.
Teşekkür ederiz. Girişimcilik ve şirket kurulumu süreçlerine dair hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz?
Ben biraz şöyle düşünüyorum. Bir sorun belirliyorum kafamda. Hayatta da öyle yaptım. Yani bir sorun buluyorum ve o soruna bir çözüm yazıyorum. Ve sorunla çözüm arasında bir direkt çizgi çiziyorum. Sonrasında adım adım bu yolda ilerlemeye devam ediyorum. Yani girişimcilere eğer bir problem buldularsa o probleme direkt bir çizgi çizip ve o yolda yürümelerini tavsiye edebilirim. En önemlisi de şu. Şimdi gençlerin tabii birçok bilgiye ulaşma avantajları var. Nerede neyin ne kadar hızlı nasıl yapılabileceğini ve ne kadar ekonomik yapılabileceğini internetten ulaşabiliyorlar. Tek sıkıntı şu diye düşünüyorum. Bilgide derinleşmekle ilgili sıkıntı var. Biz birçok eğitimler de veriyoruz. Mesela firmamıza makine mühendisi, inşaat mühendisi, mimar arkadaşlar alıyoruz. Makine mühendisine inşaat mühendisi ve mimarlık da öğretmek zorundayız. Mimara da makine ve elektrik de öğretmek zorundayız. Çünkü projelerde proje müdürünün yanında onun sorunlarını çözecek kişi olacağı için girişimle ilgili de aynı şeyi öneriyorum aslında. Çok şey bilmek çok iyi ama yapmak istedikleri konularda derinleşmeleri gerekiyor. Yani daha çok hatta şöyle bir önerim vardı. Çocuklarınızı bilim adamlarının yanına çırak verin diyordum bazen insanlara, arkadaşlarla konuşurken. Yani küçüklükten itibaren bilimle ilgilenmeleri, bilimi bir oyun haline getirmeleri ve hayatla bilimi birleştirmeleri gerekiyor girişimcilerin. Ondan sonra bir fikir çıkıyor ve o fikir doğrultusunda da ilerlemek gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ülkemiz deprem gerçeğiyle bu yıl içerisinde maalesef çok yakın bir zamanda yeniden yüzleşti. Siz depremi göz önünde bulundurduğunuzda inşaat sektörüne dair neler söyleyebilirsiniz?
99 depremi sonrasında Amerika'ya gidip yapısal olmayan elemanların deprem koruması konusunda eğitim almıştım. Orada bize binaların depremlerde yıkılmaması gerektiğini, yıkılacak olan şeyin elektrik, mekanik tesisat, dış cephe gibi elemanlar, yani yapısal olmayan elemanlar olduğunu öğrettiler. Bunun sonucunda da depremlerin %66'sı sonucunda yangınlar çıkıyor ve yangınları önlememiz gerekiyor diye öğretmişlerdi. Ve ben bunu gelip Türkiye'de anlatıp regülasyonlara sokulmasıyla ilgili şu anda da mecburi çok uğraştım ve çok da iyi oldu. Yani mekanik elektrik tesisat korunuyor şu anda. Yani yangın çıksa depremden sonra bunu söndürebileceğiz. Ama biz o mekanik <laughs> elektrik tesisatı yerinde tutamıyoruz. Çünkü binayı tutamıyoruz yerinde. Yani çok doğru binalar yapmıyoruz. Bu depremle ilgili birçok şeyi yanlış biliyoruz aslında. Doğru bilinen yanlışlar var. O anlamda da biz de bilinçlendirme çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. İşte paneller hazırlıyoruz, podcastler hazırlıyoruz bu konularla ilgili. Türkiye'de Müteahhite karşı bir işin aslında neredeyse 10 bacağı var. Bir tanesi müteahhit. Yani dünyanın en iyi 40 müteahhiti Türk aslında, bildiğinizin tersine. Yani müteahhitlere kızıyoruz ama sistemsel bir problem var. Yani bu 10 ayrı bacakta, yani temelden başlayıp su yalıtımı, işte projesi, mimarı, müteahhiti, hepsinde önlemler alınması gerekiyor. Ve çok katı kararlar alarak biz bilinci arttırarak, belki anaokulundan itibaren bu eğitimlere başlayarak bu depremle birlikte yaşamayı öğrenebiliriz. Bunu birçok ülke yapmış. İşte Meksika'sı, Japonya'sı. Yani illa Japonya gibi çok zengin olmanız da gerekmiyor. Meksika gibi fakir bir ülkede bile bu depremle ilgili doğru şeyleri yaparsanız aslında binaların altında kalmamanız gerektiğini öğrenebilirsiniz. Biz de deprem izolatörleri üretiyoruz. Tırnak içinde bunlar makineler için üretiyoruz. O büyük bina için değil. Yani çok fazla çözüm var. Mühendislik bilgisi var. Bunu yaymak için işte derneklerde faaliyet gösteriyoruz. Seminerler veriyoruz. Ama ülkemizde de özellikle bu konuda çalışan çok fazla uzman var. Kanunlar ve regülasyonlar düzenlenirse alacağımız basit ve katı önlemlerle bu insan hayatının korunması anlamında büyük aşama sağlarız diye düşünüyorum. ODS ile ulaşamadığımız yerlere ulaşacağımızı ve ulaştığımızı gördük. Bizim için çok faydalı oldu. Hem vizyonu genişlettik hem de yeni yeni ihracat pazarları bulduk. Çok tavsiye ederim. Çok teşekkür ederim.